Merhabalar, Kerime Ergin. Bir soru ve bir cevap serisi başlatıyorum ve ilk sorumuz şu. Hevesle başladığımız bir işi neden sonlandıramıyoruz, neden yarıda bırakıyoruz? Bu soruya ben de soruyla cevap vereyim. Öncelikli olarak şu, başladığınız bütün işleri mi yarım bırakıyorsunuz? İlk yarım bırakma işlemini ne zaman yaptınız? Motive olma şekliniz nasıldır? Ödül ve cezaya dayalı bir motive olma şekliniz mi var? Artı, ilk ne zaman sonuca ulaştığınızda cezalandırıldınız? Ve yine bir soru daha, ne zaman sonuca ulaşmadınız da ödüllendirildiniz? Evet, bu soruların cevabını lütfen bir düşünün. Onun haricinde nefes çalışmalarının iradeyi kuvvetlendirme yönünde etkisi vardır. Nasıl mı? Öncelikli olarak nefesinizi takip edeceksiniz. Belli bir takibe ulaştıktan sonra sizde dikkat ve konsantrasyon gelişecektir. Günlük 3 ve 5 dakika nefesinizi takip edin. Nefes alışınıza odaklanın ve verişinize odaklanın. Belli bir aşamaya geldikten sonra aldığınız nefesi tutun. Ve tutma süresini ne kadar uzatabiliyorsanız iradi olarak o kadar kuvvetlenirsiniz. Ve tutarken de hızlıca ve aniden bırakmak yerine yavaş ve dikkatli bir şekilde bırakırsanız irade güçlendirmesi yapmış olacaksınız. Kolay gelsin.